Bu sahtekar dönercilere karşı bu mücadeleyi Malazgirtli olarak savaşmaya hazırım. Emre'yle beraber. <laughs> Roma bizi duy. <laughs>
Çok soğuk. Emre yine geldi. Nereye geldi? Bakın bol kampanyanın olduğu bir yerdeyiz. Krala geldik. Kral döner. Eldiveni bonesi de var. Sonra Roma'nın diline düşmeyin. <laughs> Görelim bir tane eski usul. Hakan acıktın mı? Allah doyursun seni.
Katman katman. Hakan abi gör bunları.
Bitti.
Emre'ye sade küfte. Sade yaprak döner.
Bir de bir şey duydum. Bu ne? Zurnanın zort dediği delik mi? Yok, zurna mıydı?
Abi biz burada biz burada kral zurna yapıyoruz.
Klarnet miydi? Neydi? Kral zurna.
Ve biz bunun için de yakında çekilişler yapacağız.
Çekiliş. Kral dönerde yarışma var. Beş tane zurna yiyene zurnanın son deliği hediye. Yok. Çeyrek altın hediye.
<laughs>
<laughs> Bornova Küçük Park'a geliyorsunuz Kral Döner'e, diyorsunuz ki biz Esnafım T V'den izledik. Emre Geldi programından izledik. Zurna yarışmasına katılıyoruz. Yalnız zurna çalma yarışması değil. Yanlış anlaşılmasın. Zurna dürüm.
Zurna dürüm.